Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bu hafta özellikle maddi açıdan çok şanslısınız. Elinize beklenmedik kazançlar geçebilir. Aniden bir iş fikri oluşabilir. Cesaretle adım attığınız bir fikri kazanca dönüştürebilirsiniz. Yeni bir ek gelir fırsatı, aklıma şöyle bir fikir geldi, şu işi de yapsam acaba kazanır mıyım gibi girişimler söz konusu olabilir. Fakat burada şuna dikkat edin, bu hafta e, bir takım ani harcamalar da söz konusu olabilir. Bunlar da biraz gelir krizleri yaratabilir. Ee, özellikle çok büyük riskler almamamız gereken bir haftada olacağız. Bir anda hani her şeyi harcamak yerine ihtiyatlı davranmak daha iyi olur sevgili koçlar. Çünkü elinize fırsatlar geçecek. Fırsat geçtiğinde de hani cebimizde paramız olsun isteriz değil mi? Hani bir fırsat geçtiğinde onu değerlendirebilelim, alabilelim diye. Aynen böyle bir haftadan bahsediyor gökyüzü. İkinci etkimiz Jüpiter'le Satürn karesi var. Yine bu haftada on beşinde etkili olacak, haftaya da kendisini gösterecek. Bu da aileyle ilgili, evle ilgili. E, aile içerisinde problem yaşıyorsan, işte anne babanla, eşinle yaşadığın yerde krizli bir durum varsa bu kare açı diyor ki artık sorumlulukları alıp herkes eteğindeki taşları dökecek, herkes üzerine düşeni yapacak e, ve bir şekilde artık bu konu kapanacak, bu iş çözülecek. Yani sen öyle ben öyle değil ya da bir tek tek bir kişi üstlensin bir şey değil. Herkes bir işin ucundan tutacak ve herkes bunu çözecek. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Ee, ya da eşinle bir problem varsa oturacağız, birlikte konuşup çözeceğiz. Ee, anne babanla, kendi ailenle, geniş ailenle varsa tamam, e, çözüm de mümkün, oturacağız, konuşup çözeceğiz. Bu anlayış bu hafta içerisinde hakim olacak. Fakat yaşanan çok ani bir şey aileyi bu şekilde bir araya getirebilir gözüküyor. Güneş Satürn karesi olacak aynı zamanda bu hafta içerisinde. Bu da Ee, geçmişte böyle içindeki çocukla barışma, eskiden istediğin şeylerle tekrar karşılaşma. Ya ben çocukken, işte küçükken hep bunu yapmak istemiştim. Hep içimde böyle bir şey vardı ama yapmamıştım. Şimdi tekrar aklıma geliyor, yine yapmak istiyorum. Belki uzun süredir ara verdiğim bir şeyi tekrar ele almak isteyebilirsin. O içindeki çocukla barışıp ya evet ben işte bak senin isteklerini ne zamandır görmezden geliyorum. Aslında benim ruhum bunu istiyor deyip ruhunun istediği şeyleri yapmaya yönelebilirsin diyor gökyüzünün mesajı. Şimdi Koç burçları bu hafta şansınız nereden yana açık? Paradan yana açık. Aynı zamanda da bu para nereden gelir diye baktığımda Ee, istediğiniz şeylerden, böyle hobilerinizden, hoşunuza giden şeylerden, sevdiğiniz, keyif aldığınız yerlerden, hani bir işi yaparsınız oradan keyif alırsınız, hobinizi kazanca dönüştürürsünüz. Böyle bir şeyden size kazanç gelebilir. Ama risk de var, ani kayıplar da olabilir. Orada da harcarken aşırı büyük riskler almamaya özen göstermek ya da şansımı deneyeyim gibisinden, hani şu işe de yatırayım, şunu da şöyle yapayım demeden ihtiyatlı davranmak, Satürn'ü de göze alarak ilerlemek kazandıracaktır. Ee, aile konuları bir de bu hafta çok ön plana çıkacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Eğer ki bireysel anlamda bize sorular sormak isterseniz aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.